Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak genel bir piyasa yorumumu yapacağım ve arkasından teknik analizlerimi gerçekleştireceğim. İlk olarak Türkiye'de Cuma günü yurt içerisinde veri akışı sakindi. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen istihdam verileri piyasalarda oynaklığın artmasına neden olurken bir süredir sürekli üzerinde konuştuğumuz varlık alım programının azaltılmasına başlanmasında artık sona doğru geldiğini görüyoruz. Bu durum gelişmekte olan ülke para birimleri üzerinde olumsuz etki yaratacakken Türkiye'de ne yazık ki bu durumdan olumsuz etkilenen ülkeler arasında yer alabilir. Türk lirasında değer kaybına bir de Cuma günü Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen verilerin etkisi görülürken dolar Türk lirasını tekrardan 8.60'ları aşarak yükseliş eğilimine girdiğini söyleyebilirim. Son dönemde küresel borsaların etkisiyle yükselen Borsa İstanbul 100 endeksi kritik bölge olan 1425 ile 1466 seviyesinin içerisindeki hareketlerini sürdürdüğünü görüyoruz. 1466 seviyesi geçilmedikçe borsada düşüşlerin hakim olacağını düşünüyorum. Bu yüzden yatırımcıların dikkatli olmasında tavsiyelerim var. Bugün 1425 desteği Borsa İstanbul 100 endeksinde oldukça önemli olurken bu seviyenin üzerinde alıcılı, bu seviyenin altında ise satıcılı bir tabloyu görebiliriz. Borsa İstanbul 100 endeksi Cuma günü %0,21 değer kazanarak günü 1434 puan seviyesinden tamamlarken toplam işlem hacmimiz ise 14,9 milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Sektör endeksleri arasında en fazla kazandıran endeks %1,26 ile orman, kağıt, basım olurken en çok kaybettirenler ise %2,82 ile finansal kiralama ve factoring sektörleri oldu. Bugün yurt içerisinde veri akışı sakin. Gözler daha çok bu hafta 12 Ağustos Perşembe günü yapılacak olan faiz toplantısına çevrilmiş durumda. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Ağustos ayı itibariyle enflasyonda düşüş görüleceğini ve faizlerde indirim sürecinin başlayacağını ifade etmişti.
Ancak ben böyle düşünmüyorum. Enflasyonda yükselişin devam edeceğini ve faiz indirimlerinin çok fazla mümkün olmadığını düşünüyorum. Faiz indirimlerinin kurda sert yükselişlere sebebiyet vereceğini de tekrardan vurgulamak isterim. Bugün piyasalar Cuma günü Amerika Birleşik Devletleri'nden açıklanan istihdam verilerinin yansımasına göre hareket edebilir. Amerika Birleşik Devletleri tarafında ise Cuma günü gözler Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen veriler üzerindeydi ve istihdam verilerinin oldukça iyimser gelmesi hem dolar endeksinin sert yükselmesine neden olurken hem de Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil faizlerinin tekrardan %1,30 seviyesine çıkmasını sağladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde tarım dışı istihdam verisi beklentilerin üzerinde 943 bin kişi olarak gerçekleşirken Ağustos 2020 yılından bu yana en yüksek değere de ulaştığını gördük. İşsizlik oranları %5,9'dan %5,4'e gerilerken beklentiler işsizliğin %5,7 geleceği yönündeydi. Amerika Birleşik Devletleri'nde koronavirüs salgını sonrası işsizlik en düşük seviyeye gerilerken Amerika Birleşik Devletleri'nde diğer önemli bir veri olan ortalama saatlik kazançlar aylık bazda beklentilerin üzerinde %0,4 artarken ortalama saatlik kazançlar benzer şekilde yıllık bazda beklentilerin üzerinde %4 olarak açıklandı. Amerika Birleşik Devletleri'nde verilerin hepsi beklentilerin üzerinde açıklanmasının yanı sıra beklenenden çok daha iyi bir istihdamın toparlandığı görülürken varlık alımının azaltımında da bir sonraki toplantıda başlanacağı görüşlerinde kuvvetlendirdi. 22 Eylül'deki bu toplantı bu bağlamda çok kritik olacak. Dallas Fed Başkanı Robert Kaplan, Fed'in varlık alımlarını azaltılma konusunda geç kalmaktansa erken hareket edilmesinin daha yararlı olacağını söylerken, Fed'in tahvil alımlarının aylık 10 milyar dolar, mortgage tahvil alımlarının ise 5 milyar dolar azaltması gerektiğini, ayrıca aylık alımlarda varlık alımlarının 8 ayda sonlandırması gerektiğini de ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri borsaları ise Cuma günü karışık bir seyirde kapatırken gelen verilerin borsalar üzerinde yansımasını da takip ettim.
Varlık alım programının azaltılmaya başlanmasıyla borsalarda ciddi geri çekilmeleri önümüzdeki dönemde göreceğimizde tekrardan vurgulamak istiyorum. Fed'in varlık alımlarının azalttığı dönemde güçlü dolar piyasada söz sahibi olacakken Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil faizlerinin etkisiyle sert düşüşler yaşayabiliriz. Altın fiyatları Cuma günü gelen verilerin ardından düşüşünü hızlandırırken haftaya sert satış algısıyla başlasa da gece kayıplarını geri aldı. Ancak altında satış süreci henüz bitmiş değil. Doların ve Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil faizlerinin güçlenmesiyle altında da düşüşlerin kademeli bir şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Euro bölgesi tarafında ise Cuma günü Euro bölgesinde veri akışı sakindi. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen verilerin fiyatlar üzerindeki etkisini de yakından takip ediyorum. Dolar endeksinin sert değer kazanması ile Euro dolar paritesinde kritik 1,1750 desteğine kadar geri çekilme yaşarken bu seviyenin altında kapanışları görürsek çok daha sert satış sürecinin yaşanabileceği ihtimallerini ön planda tutmak lazım. Euro Türk lirası tarafında ise 10,05 seviyesinin üzerinde alıcılık görülse de Avrupa borsaları Cuma günü yükselişle kapatmayı başardı. DAX endeksi tarihi rekor seviyelere hareket ederken Avrupa borsalarında peşinden sürüklemeyi sürdürüyor. Almanya Merkez Bankası Başkanı Weidmann, Euro bölgesinde enflasyonun tahminlerden hızlı yükselmesi risk olduğunu söylerken acil pandemi varlık alım programının uzatılması gerektiğini de tekrardan vurguladı. Acil pandemi varlık alım programı ise mevcut durumda Mart ayına kadar süreceği görülüyor. Avrupa Merkez Bankası için varlık alım programının sonlandırılması enflasyon verileriyle birlikte de yakından takip ediyorum. Şimdi dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam verisinin açılmasıyla birlikte ons altın 1790 seviyelerine kadar geri çekildiğini gördük. Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvillerinin 1,25'ten 1,29'a sıçraması hareketlerde de etkili olduğunu gördük. Bu hafta açıklanacak olan Amerika Birleşik Devletleri TÜFE endeksini yakından takip ediyorum.
Ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda 1750 ve 1760 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek satış baskılarını görmemiz durumunda ise 1735 ve 1725 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Gram altın tarafında ise Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvillerindeki yükselişin ardından sert geri çekilen ons altın ile gram altındaki değer kaybının da devam ettiğini gördük. Gram altında yukarı yönlü hareketlerin görülmesi durumunda 490 ve 500 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası aşağı yönlü hareketlerin oluşması durumunda ise 480 ve 475 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.